Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda da sizlere bahsetmek istediğim şu. Bazı arkadaşlar ne diyorlar? Genel olarak da bu şekilde oluyor ama işte ben işte unutamıyorum diyor. Aklımdan çıkmıyor, sürekli aklımda. Sabah akşam aklımda. Sürekli onu düşünüyorum. Sürekli bir öfke halindeyim. İşte ağlama krizlerine giriyorum. Sabah kalktığımda ağlayan insanlar var yatağında. Arkadaşlar bunun sebepleri var arkadaşlar. Çünkü sürekli olarak eğer ki onu düşünüyorsanız, sürekli olarak aklınız ondaysa, sürekli olarak sosyal medyalarını kontrol ediyorsanız ya da siz kendi sosyal medyalarınızı kontrol edip hikayelere bakmış mı, işte bir yabancı birisi fake bir hesaptan birisi bir şey yapmış mı, beğeni olmuş mu falan gibi kontroller sürekli olarak ne yapıyor? Sizi ona daha çok bağlıyor. Daha çok onu düşünüyorsunuz ve daha çok bu sizi rahatsız ediyor, mutsuz ediyor. Şimdi kişi var ki telefonunu yan tarafa koyuyor ve yan tarafa koyuyor ya, bir dakika içerisinde 15 kere bakıyor. Koyuyor, 5 saniye geçiyor, alıyor, bakıyor, kontrol ediyor. Bir daha tekrardan bakıyor, hikayelere bakıyor falan filan, kontrol ediyor, hiçbir şey yok, bakıyor, bomboş, aynı az önceki gibi koyuyor ve üzülüyor, mutsuz oluyor. İçine böyle bir darlık, bir sıkıntı kaplıyor. Koyduğu gibi 5-10 saniye geçiyor böyle. Yine tekrardan alıyor, sanki birisi bir şey, bir mesaj gelmiş gibi. Bakıyor, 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 bakıyor. Yine yok, yine üzülüyor. Yine onu koyuyor. Duruyor işte, bu sefer 15-20 saniye duruyorsa eğer ki yani yanında kimse yoksa. Tekrardan alıyor. Ne oluyor arkadaşım yani, dakikada kaç kere bunu yapıyorsun? Bunu yaptıkça sen nasıl unutacaksın ki? Sürekli sosyal medyalarını kontrol ediyor. Sürekli o işte engellemişse engelini açmış mı diye bakıyor. Arkadaşım burada bunları tekrarlamayacaksın. Unutmak istiyorsan bunlardan vazgeçeceksin. O unutmamanın sebebi zaten sen kendin yapıyorsun onu. Unutmamaya çalışıyorsun bu şekilde. İşte kimisi işte görüşmezsek, işte aramazsan, sormazsan işte unutur beni diyenler de var. Unutsun. Zaten sana bir faydası yok ki. Yani bu durumun içerisinde nasıl kurtulacaksın? Hem zarar görüyorsun, üzülüyorsun, hem de yanında durmasını istiyorsun. Değişmeyecek. Değişmeyecek. Bir tane video yapacağım böyle. Sadece bunu diyeceğim. Değişmeyecek. Evet. Değişmeyecek.
Değişmeyecek. Böyle bir video yapacağım. Sadece bunları tekrarlayacağım böyle. Hani olumlamalar yapıyorlar ya. Ben de bu şekilde bir olumlama yapacağım size. Arkadaşım, arkadaşlar, değişmeyecek kişi neyse o. Değişmeyecek. Zaten bazıları bunu söyler. Der ki ben buyum. İşine geliyorsa der. Ben buyum der işine geliyorsa. Hele ki gidemeyeceğinizi, yerinizden oynayamayacağınızı biliyorsa bunu çok rahat söyler. Çok rahat hakaret eder. Çok rahat şekilde işte kapı orada gidebilirsin diyebilir. Eğer ki sizin gitmeyeceğinizi biliyorsa bunları yapar. Blöftür ha. Gerçekten hani gitseniz böyle titrer yani hani gidiyor diye. Her şeyini siz yapıyorsunuzdur. Yemeği, içmeyi, evin temizliğidir. Her türlü ihtiyacını gideriyorsunuzdur. Hani kimisi biliyor yani. Gitsen perişan olacak. Ama yine de orada o şeyini konuşturuyordur. Egosunu konuşturuyordur. Kibirli durumunu konuşturuyordur. Yani arkadaşlar onun bir şeyi anlamasını sağlamayın. Düşünmeyin. Hani kimisi şey diyor mesela. İlla ona onu söyletecek. Kabul etmesini sağlayacak. Ya arkadaşım inadına yapıyor bunu. Kimisi öyleleri var ki biliyor, kendi de biliyor. Yani sakın bu durumu bilmediğini düşünmeyin. Anlamadığını düşünmeyin. Bilerek yapıyor bunu. Kasıtlı yapıyor.